Burada bütün herkes ortak birleşir. Kazanan veya kazanmayan. on birde eğer sen konularını bir kenara bırakıp T Y T'de çalışıyorsan, yani, e, diyelim ki mesela siz çok fazla zor bir kaynak çözmek istemiyorsunuz. Sen sanırım tahminlerinde bayağı iyisin. Bu soru atma şeylerinde falan bahsetmiştin.
Aynen, bayağı iyi.
on birinci sınıfın fizik kitabı. Gerçekten yani o kadar güzel ki. Eline hemen T Y T matematik kitabını açıyor, T Y T çözmeye başlıyor. Ya şimdi sen yani, yani buradan böyle hani mezunlara işte sen dokuzda çalışma desen onda çalışma desen yapamazsın gibi bir şey söylemiyorum. Buradan on birler dinliyorsa iyice kulaklarını açsın <laughs> ve üstünü çizin geçin. Yani hiç düşünmeyin bile.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Y K S Türkiye bin elli beşincisi Buse Saltı var. Buse, hoş geldin.
Hoş bulduk Enes.
Bize kendinden bahseder misin biraz?
E, adım Buse, soyadım Saltı. E, Y K S iki bin yirmide bin elli beşinci oldum. Hacettepe Tıp Fakültesi'ne yerleştim. Kendime açtığım bir kanalım var. Adı Buse Saltı. Orada da Y K S hakkında taktikler falan paylaşıyorum. E, takip ederseniz sevinirim. Bugün de Enes'in yanındayım. Enes'e yardımcı olmaya çalışacağım.
Buse'nin kanalına da abone olalım arkadaşlar. A Y T Fen nasıl fullenir videosu çekeceğiz. Tabii ben fullleyen birini getirdim. Seni getirdim. Yani boş bir başlık olmayacak.
Şimdi şöyle başlayayım. dokuzuncu sınıfta ya ben fizik dersini hiç sevmem açıkçası, bunu söyleyeyim başta. E, dokuz onda zordu yani açıkçası.
Seven çok.
Ben de biraz yazılıya odaklı çalışıyordum. dokuz onda derslerimi dinledim ve yazılılarıma odaklı bir şekilde çalıştım. Bu şekilde de yazılılardan yüksek not aldım. Ama dediğim gibi hani fizik, e, benim sevmediğim bir ders. on bire geldiğimde fizik tabii ki çok çok ağırlaştı. Bunu sen de çok iyi biliyorsun on bir konularını.
Kesinlikle on bir zor.
Ee, ben de şöyle yaptım yani dedim ki bu fizik eğer zorsa ve ben bunu, ben bunu yapmakta zorlanıyorsam çok fazla kaynak çözerim, çok fazla soru tipi görürüm ve ben bunu yaparım. Daha çok soru çözmeye, daha çok işte hocalara soru götürmeye. Sürekli o şekilde ilerledim. Ama dediğim gibi fizik benim çok zorlandığım derslerden. Hatta ben sınavdan bir hafta önce çok iyi hatırlıyorum. Aydın'ın alan denemesini çözmüştüm fizikte. on dört sorunun böyle bir on ikisi falan, e, boştu sanırım.
Zor bir deneme.
on ikisi yanlış mıydı, boş muydu tam hatırlamıyorum da. Yani bütün denemenin hiçbir şeyini yapamamışım yani. Bir iki soru falan yapabilmişim sadece. O kadar zordu. Sınavdan bir hafta önce diyorum.
Şunu söyleyebilir miyiz? Özellikle sınava yakın tarihlerde çok moralinizi bozacak, aşırı zor denemelere girmeyin diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Ben bu hatayı yaptım. Hatta sınavın son zamanlarına doğru zor denemeleri sakladım. Hani o zamanlar en hazır hissederim kendimi diye. Öyle olmadı. Benim moralimi çok fazla bozdu. Bir hafta falan ben ders çalışmadım sınavdan önce. Yani bu böyle kötü etkileri olabiliyor üzerimizde. Bu yüzden böyle daha çok sınava yakın kaynaklar çözmenizi tavsiye ediyorum. Ama tabii ki zor kaynaklarınızda hani bir tane falan olsun ama bu kadar zor bir yayın önermiyorum yani.
Peki Senin için fiziği korku olmaktan çıkaran neydi?
Ya şimdi aslında fizik ve matematik biraz daha böyle sayısala kaçıyor kimya ve biyolojiye göre diyeyim. Karşılaştırma yapıyorum şu an. E, bu yüzden de bu e, konuların ben soruyla halledileceğini düşündüğümden dolayı sürekli soru tipleri üzerine ilerledim. Ve bu şekilde ben sınavda bunu fullledim. Yani sınavdaki gördüğüm soruları çoğunu ben kaynaklardan daha önce çözmüştüm zaten, hani ona benzer soruları. Bu yüzden de çok aşırı e, zorlandığım olmadı.
Geçelim bir diğer sorumuza. Bir konuya çalışırken nasıl başladın? Mesela atıyorum dinamik konusuna çalışacaksın. Videomu seyrettin, işte konu anlatı kitaptan mı çalıştın, ya hocandan mı dinledin? Nasıl çalıştın?
E, hocamızı dinliyordum. Hocamızın böyle dersi anlattığı bir, kendi oluşturduğu bir fasikülü vardı. İçinde sorular falan da vardı. Bundan ilerliyorduk derste. Eve gittiğimde o öğrendiğimiz konuyu tekrar ediyordum. Yani böyle ufak da olsa mesela bir şöyle gözden geçiriyordum formülleri veya işte soruları, çözdüğümüz soruları, taktikleri. Kenarlarına mutlaka notlar alırdım böyle soruların böyle çözüldü, şöyle çözüldü diye. Çünkü fizik dediğim gibi benim baş belamdı yani. Böyle çalışmam gerekiyordu. on birde bu şekilde gitti. Yani on birde derste konuyu dinledim. Sonrasında evde böyle beş on dakikalık kısa bir tekrar. Sonrasında test, test çözümü. Bu şekilde ilerledim. on ikiye geldiğimde de konuları böyle az çok biliyordum ama böyle hani e, tam yapamadığım sorularda genelde soru çözümü izleyerek konuyu tekrar etmeye çalışıyordum. Çünkü konuyu biliyorum. Tekrardan bunu konu videosunu izlemeye gerek yok. E, bu yüzden de mesela o soruyu gördüm. Ya bu sorunun nasıl çözülüyordu diye unutuyorsam açıyordum onu soru çözümünü. Oradaki adam zaten anlatıyordu. Buradan böyle hatırlayarak hatırlayarak ilerliyordum. Ama eğer konuyu bilmiyorsanız e, konu videolarından ilerleyebilirsiniz. E, zaten senin de çok güzel kanal önerileri videolarım var. Bunlardan yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Geri kalanını daha çok böyle derslerde gördüklerimden, işte soru çözümünü izlediklerimden bu şekilde ilerledim. Boş değildim yani on birde. O yüzden de on ikide bu bana kolaylık sağladı. on birinci sınıfta şu anda da çoğu öğrencinin yaptığı şeyi yaptım. İşte üç kaynak ya da iki kaynak alıp böyle hepsini aynı anda çözmek. Hani birini çözdük, sonra ertesi gün birini, ertesi gün birini bitirmek ve üç gün içinde elimize hiçbir kaynak bırakmadan çözmek. Bu hatayı yaptım ama aynen bunu on birde yaptım.
on birde.
Ama bu yöntem çok fazla kalıcı olmadı. Sonrasında ben bu konuları defalarca kez tekrardan çalışmak ve tekrardan kaynak çözmek zorunda kaldım fizik anlamında. Ben de on ikide şöyle bir yöntem denedim. Bir kaynak bitiriyorum tamamen, yani konular bittikten sonra diğer kaynağa geçiyorum ve bu şekilde hem konuları tekrar etmiş oluyorum hem de zamana yaymış oluyorum ve daha kolay öğreniyorum. Yani böyle yaptım ve bu benim daha çok işime yaradı.
Çok kaynak çözmek mi daha önemli, çok branş denemesi çözmek mi?
Fizik için soruyorsan eğer her ikisi de, yani her ikisi de önemli diye düşünüyorum. E, kimya ve biyolojide daha çok alan denemeleri ve konu anlatımlardan ilerlemek. Fizikte aşırı derecede konu ön planda değil. Daha çok soru tipleri ön planda. Ama kimya ve biyoloji daha çok konu ön planda. Yani konularımız tam olduğu sürece çok fazla SoruBankası çözmesek bile e, bir şeyler yapabiliriz.
Aynen. Bize fizikle ilgili branş denemesi önerir misin birkaç tane?
E, tabii ki önerebilirim. Şimdi Apotemi ve Paraf yayınlarını ben bütün fen denemelerini öneriyorum öncelikle, bunu söyleyeyim buradan.
E, bir de fiziksel alan yayınları ve Nihat Bilgin yayınları güzeldi. Şimdi bunlar aslında zor yayınlar. Yani benim bu bahsettiğim dört yayında çok zor, gerçekten zor sorular olan yayınlar. Ama alan denemelerini ben ikinci dönem çözmene, çözmenizi öneriyorum. Yani ilk dönem alan denemesi önermiyorum. E, mezun dahi olsanız önermiyorum. İkinci dönem çözmenizi öneriyorum. Çünkü ikinci dönem böyle konular biraz daha oturuyor ve e, daha zor sorular görme kapasitesine sahip oluyorsunuz. İlk dönem daha çok konuları halletme üzerine gittiği için daha çok SoruBankası, soru çözümü, konu anlatımı gibi şeylerden ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Bu önerdiğim Apotem ve fiziksel alan yayınları, Nihat Bilgin ve Paraf yayınlarında da şöyle bir durum var. E, çok zor gelirse eğer size, bunun bir tık e, orta ortası olan böyle işte Hız ve Renk yayınları, Bilgi Sarmal yayınları gibi yayınları kullanabilirsiniz. Ama kendiniz bir adım öteye taşımak istiyorsanız da bu yayınlardan birini veya ikisini çözebilirsiniz. Ben çok fazla alan denemesi tarama imkanı bulduğum için bu konuda biraz tecrübeliyim diyebilirim. Farklı yollardan, farklı bakış açılarından düşünmek e, çok önemli. Özellikle fen konularında.
Ben burada bir ekleme yapmak istiyorum. Bu dediğin zor denemeleri sınava yakın tarihte çözdüğün zaman benim çevremde bir kişi de olmuştu. Hani beş net yapıp dört net yapıp işte artık yapamayacağım deyip ders çalışmayı bırakan bile vardı. Yani bunu sınava çok yakın tarihte çözmezlerse eğer, daha ara bir tarihte çözmek isterlerse daha iyi olur bence.
Ben de e, çok fazla zor denemeleri aslında son zamanlara doğru sakladım ve moralim de bozuldu. Mesela ilk dönem bence hiç, hiç çözülmemeli alan denemesi. Çünkü biraz daha konular eksik oluyor. Çok fazla soru tipi görmemiş oluyorsun. En azından mesela senin dediğin de doğru aslında. Hani Şubat, Mart ya da işte Nisan ayları gibi çözerlerse daha iyi olur. Son zamanlara doğru böyle Haziran ayında falan da daha çok konu tekrarı veya işte yapıla, yapılamayan sorulara yönelilirse daha kolay olur diye düşünüyorum o soruları yapmak.
Buse, fizikle ilgili söylemek istediğin son bir şey var mı? Genel.
Şimdi genel bir şey, bunu bütün dersler için söyleyeceğim ilk cümlemi. Soru biriktirmek çok önemli. Yani güzel gördüğünüz soruları bir deftere yapıştırabilirsiniz veya bir kutuya biriktirebilirsiniz. Bu benim çok işime yaramıştı. Sonrasında tekrardan dönme imkanım olmuştu.
Tekrar yöntemi.
Aynen öyle, tekrar yapmak. Fizik için önemli olan şey de çok fazla soru tipi görmek. Yani isterseniz soru çözümü izleyin YouTube'dan, isterseniz sorularınızı hocalarınıza sorun veya işte e, sürekli SoruBankası çözün fark etmez ama soru tipi görmeniz önemli.
Teşekkür ederiz. Şimdi kimya dersine geçeceğiz. Şimdi kimyaya nasıl çalıştın?
Benim on birim tamdı dediğim gibi. Yani derslerimi dinledim, sorularımı çözdüğüm için on birinci sınıfım tamdı. Ve on birde ben konu tekrarı ve konulara çalışma yöntemi olarak zihin haritası yöntemini kullandım. Ve bunun hakkında da kanalıma video koyacağım. Sen belki bu video yayınlarında çoktan koymuş olurum, bilmiyorum. Zihin haritası yöntemiyle o konuyu çalış defalarca kez tekrar ettim o zihin haritasından.
Büyük ihtimalle.
Dediğim gibi kimya ve biyoloji biraz böyle sözel derslerdir ve daha çok tekrara dayalı ders olması gereken derslerdir. Sürekli tekrar ederek on birinci sınıfı kafamda kalıcı bir şekilde yerleştirdim. Bu bir. Bu elimdeki kozlu sınava karşı. on birin yazında dershaneye başladım. on birin yazında ben on ikinci sınıf konularını da bitirdim kimya dershaneyle beraber. Dershanede konusunu görüyorum. Eve geliyorum, anlamadığım, eğer o konuyu anlamadıysam hemen YouTube kanallarından herhangi birini açıyorum ve izliyorum. Notlar çıkararak çalışıyorum.
Deftere böyle kısa kısa notlar alarak, böyle çok uzun cümleler şeklinde değil de bir iki cümleyle not alarak çalışıyorum o konuya. Ee, ve sonrasında sorularını çözmeye başlıyorum. Ama sorularını çözerken de bölüyorum yani mesela on test varsa üç gün birini, ertesi gün dört tanesini, ertesi gün üç tanesine böyle zamanı yayarak çözünce kafamda daha çok yer kalıyor. Ve kimya biraz daha sözel ve unutulabilen bir ders olduğu için tekrar etmek çok önemli. E, konu anlatım kitaplarını çok fazla kullanmadım. E, daha çok böyle YouTube'dan bir şeyler izleyerek yararlandım yani ya da hocalarımı dinleyerek gittim.
Şimdi kimya için en kolay sorulan ders diyorum ben. Sen buna katılıyor musun?
Katılıyorum, evet. Bu doğru. Yani fizik, fiziğin mesela konuları kolaydır, soruları zordur. Biyolojinin konuları zordur, soruları kolaydır ama e, kimyanın hani hem konusu çok fazla kafanı karıştırmaz hem de sorusu çok fazla kafanı karıştırmaz diye düşünüyorum.
Ki ÖSYM de zaten son yıllarda gerçekten basit soruyor kimyayı.
Evet, e, soru bankalarında yani mesela çok zor sorular gördük gördüğünüz zaman kimya alanında çok fazla işlem gerektiren sorular gördüğünüzde üstünü çizin geçin. Yani hiç düşünmeyin bile. Çünkü ÖSYM o kadar aşırı aşırı işlemler veya işte fazla karışık şeyler sormuyor. Belli başlı şeyler soruyor. Belli başlı şekilde bilmeni istiyor senin o konuyu.
Kesinlikle.
Kimyada sürekli tekrar yaparak e, ve konularını gerçekten kafaya oturtarak dinlemek çok önemli. Alan denemesi önereceksem de orbital alan denemesini, apotemi alan denemesini ve paraf alan denemesini tavsiye ediyorum. Orbitali kesinlikle tavsiye ediyorum. Orbitalin hatta soru bankasını da çözebilirler. Ben çözmedim soru bankasını ama çözen arkadaşlarım çok memnundu. Ben orbitalin alan denemesini çözdüm.
Orbital'in organik fasikülü vardı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben onu kendi kanalıma çekiliş olarak vermeyi düşünüyorum. Bunu buradan duyurayım ilerleyen zamanlarda. Şimdi geçelim biyoloji dersine. Biyolojiye nasıl çalıştın?
Biyoloji benim en sevdiğim dersti. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu yüzden de e,
Özel bilgim vardı galiba.
çalışırken aynen öyle. Çalışırken zevk alıyordum. Yani öyle bir dersti benim için. Hatta belki tıp seçmemdeki de en büyük etmen bu olabilir yani. Ben böyle hani insan vücududur, işte e, farklı şeylerdir. Bunlara çok ilgim var benim. Biyolojide on birinci sınıftan başlayacağım. Çünkü A Y T konularını ben çoğunlukla on birde hallettiğim için sadece sınav senesinde bırakmadığım için sınav senesinde çok fazla bahsetmiyorum farkındaysanız. on birinci sınıfta e, biyolojide yine kimyada da yaptığım yöntemi uyguladım. E, zihin haritası yöntemini yaptım. Yani bir kağıda bir konuyu aktarma yöntemi. E, bunu sürekli tekrar ettim böyle her hafta veya iki haftada bir sürekli. Yani e, sınavım olmasa bile tekrar ediyordum böyle öylesine. Otobüste giderken, servisteyken, işte ne bileyim e, arkadaşlarımı beklerken, kantinde otururken fark etmez. Boş bulduğum, hani kafamı dağıtmak istediğim veya o an mesela canım masanın başında oturmak istemiyor ama ders çalışmam gerekiyor. Hani böyle zamanları değerlendirmek istedim. Bu şekilde biyoloji konularını kafamda oturttum. on bir yazına başladığımızda dershaneyle beraber biyoloji konularını da halletmeye başladık. E, dershanede tabii ki öğretiyordu hocamız ama e, çok fazla kafama oturmuyordu. Ben de eve geldiğimde kanallardan, mesela burada bir kanal söyleyebilirim. Mesela Kampüs kanalının e, böyle son tekrar soruları, Son tekrar videoları oluyordu.
Seda Hoca.
Yani böyle işte bir, bir buçuk saatte mesela bir konuyu bitiriyor veya bir saatte bir konuyu bitiriyor falan. Ben bunları çok seviyordum.
Aynen.
Hızlı bir şekilde tekrar etmiş oldum ve ben bunları defalarca kez izlediğimi biliyorum yani. Özellikle sınava son zamanlara kadar da izledim bu kampüs kanalının bu videolarını. Ya da işte Selin Hoca'dır, Bekir Avşar'dır. Hani bu kanallardan da konularını öğrenmeye çalıştım. Daha çok Bekir Avşar'ı son zamanlara doğru izledim de. Mesela konuyu öğreniyorum, not alıyorum, e, özet çıkarıyorum, tekrar ediyorum. Hani bu şekilde konu üzerinden gittim. Biyolojide sorularda bir zaman sonra tekrar ettiğini fark ediyorsunuz. Aynı soruları defalarca kez çözdüğünüzü fark ediyorsunuz.
Hı hı.
Çok fazla kaynak çözdüğünüzde. Bunun da bana etkisi oldu. Mesela sınavdaki zor soruları ben e, gerçekten de ciddi kaynaklar çalışarak yaptım. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Yani tabii ki kendimize uygun orta seviye kaynaklar çözmeliyiz. Fakat e, her dersten bir tane de olsa ben böyle zor denilebilecek kaynaklar tavsiye ediyorum. E, zor kaynakları da çözersek mesela ufkumuzu açar.
Bu sene biyoloji zaten güzel geldi.
Aynen. Biyoloji gerçekten de bu sene çok zordu bence. E, ben böyle biyolojim çok iyi olmasına rağmen ve kendime güvenmeme rağmen böyle baya baya düşündüğüm sorular oldu. Allah'tan fullledim.
Biyoloji tamamen ezber bir ders mi sence?
Bazı terimler veya işte yabancı kelimeler tabii ki ezber ama e, bunu belli bir sıraya oturtuyorsunuz bir zamandan sonra. Özellikle bu soru çözerek, çözerek oturtulabilen bir şey. E, tabii ki ezber kısmı çok daha fazla ama mantığa oturan kısım, kısımlar var olduğunu düşünüyorum. Şimdi biyoloji aslında belki duymadığınız bir branş denemesiyle başlayacağım. Biyotik adında. Biyotik yeni çıktı sanırım. E, gerçekten de çok güzel.
Duydum ben ya.
Yani ben çok fazla duyan duymadığım için söyledim. Ee, böyle genelde önerdiğimde işte o hangi yayın falan filan diyorlar. Yayını bile bilmiyorlar. Sadece kitabın ismi sanıyorlar onu. Gerçekten çok güzel ve tamamen Ö S Y M odaklı. Ee, soruları şekilli, böyle farklı soruları var. Ben çok severek çözdüm. Bir de Paraf ve Apotemi önereceğim. Zaten bunu videonun başında da söylemiştim. Paraf ve Apotemi de fen derslerine öneriyorum demiştim. Hatta Paraf'ta şöyle ek bir bilgi de vereyim. T Y T sosyalde de öneriyorum. Ama tabii bu konumuz şu an değil. Yine de aklınızda bir yerlerde bulunsun.
Şimdi bu biyotik yayınlarını ben kendi biyoloji videomda bahsettim ama yeni çıkan bir yayın herhalde ben bildiğim kadarıyla ama gerçekten güzel bir yayın.
Evet. Güzel bir yayın, evet gerçekten. Ya şimdi bir de şöyle bir durum var. Şöyle de söyleyeyim.
Tamam.
E, biyotik bildiğim kadarıyla sadece biyolojiye odaklı bir yayın. Yani böyle sadece bir derse odaklı yayınlar daha kapsamlı sorular içeriyor. Mesela kimyada orbital ya da işte biyolojide biyotik, e, fizikte Nihat Bilgin veya fiziksel alan yayınları. Hani böyle sadece bir derse odaklanmış yayınlar e, daha kapsamlı ve daha yararlı sorular içeriyor diye düşünüyorum. Daha yaratıcı sorular e, ortaya koyabiliyor.
Son olarak bize biyoloji ile ilgili ne söylemek istersin?
Biyolojiyi arkadaşlar yapabilmeniz için sevmeniz lazım diye düşünüyorum. Ee, ve sevmek için de onu anlayabilmeniz gerek. Bir dersi sevebilmeniz demek, onu iyice anlayabilmeniz demek. Anlayabilmek için de çok fazla konu çalışmak gerekiyor. Çok fazla tekrar yapmak gerekiyor. Yani biyolojide ve kimyada özellikle bir konuyu çalışıp bir ay boyunca bakmamak çok büyük bir hata. O bir ay içerisinde en azından iki kere daha tekrar etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bütün konuları.
Zaten bir konuya çalış, iki üç hafta bakma, bayağı bir unutuyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Bu sene M E B kitaplarını nasıl kullandın? Bundan da bahseder misin biraz bize?
dokuz onda çok fazla kullanmadım. E, hocalarımızın işte aldırdığı kitaplardan veya işte onların notlarından ilerlediğimiz için kullanmadım. on birinci sınıfta zihin haritalarını hazırlarken kimya ve biyoloji dersinde kullandım. Çünkü M E B kitabından hani Ö S Y M biraz daha M E B kitabına öncelik verdiği için oradaki bilgiler de çok kıymetli bilgiler. Bir de e, kıyıda köşedeki şeyleri soruyorlar. Yani işte bir bilgi soruyor mesela ama çok kıyıda kalmış ve senin önemsemediğin, normalde kitaplarda da çıkmayan şeyler.
M E B kitabında olan bir şey o bilgi.
Aynen öyle. Öyle oluyor genelde. E, ben on birde bu şekilde ilerledim. Şimdi on ikiye geçiyorum. on ikinci sınıfa geleceğim. on ikinci sınıfta ikinci dönem bütün M E B kitaplarını önüme aldım. Fen derslerinde özellikle. Matematiklere falan bakmadım veya işte sosyallere de bakmadım da. İşte on ikinin fiziği, kimyası, biyolojisi, on birin fiziği, kimyası, biyolojisi. Bir de dokuz onun fiziği, kimyasını, biyolojisini bulmaya çalıştım ama kendi döneminkini bulamadım. Yani şu anki ben on iki iken dokuz olan insanlarınkini buldum. Yani maalesef. Kendi dönemimkini bulsam daha iyi olurdu belki ama kendiminkini bulamadım. Atmıştım onları. Çok fazla hani o zamanlar çok Y K S'ye bilmediğim için e, işime yarayacağını düşünmemiştim. Ben de e, hepsini aldım böyle, hepsini önüme yığdım. Bir gün mesela oturdum, dokuzuncu sınıf çalıştım full ama soru çözmeden mesela, öyle söyleyeyim. Yani o gün dedim ki ben bugün soru çözmeyeceğim, deneme çözmeyeceğim. Bir hafta boyunca kendim M E B kitaplarını adayacağım. Onları satır satır çalışacağım. E, notlar çıkardım böyle. Mesela önemli gördüğüm şeyleri. Tamamen konuyu hani bildiğim yerleri değil de hiç bilmediğim şeyleri yazmaya çalıştım bir deftere. Sonrasında ben bunları tekrar ettim. on birinci sınıfın fizik kitabı. Gerçekten yani o kadar güzel ki yani anlatamam size. E, hiç o kadar soru çözmüş, o kadar konu çalışmış, o kadar alan denemesi çözmüş e, biri olarak yani bunları tabii ki gizlemiyorum, çalıştım yani. E, eş, e, hay, hani derler ya hayvan gibi çalıştım falan diye bir tane demişti sanırım Türkiye birincisi. E, ben birinci olamadım ama gene de e, yani ben birinci olamadım ama gerçekten öyle söyleyebilirim.
on altı birincisi.
Bunu tabii ki gizlemiyorum. Hani ben bu kadar çalışmama, didinmeme rağmen o M E B kitabında benim daha önce hiç görmediğim şeyler var. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Soru bankalarında olmayan şeyler de olabiliyor M E B kitaplarında. Bu yüzden M E B kitaplarını önemseyerek ve dikkatli bir şekilde incelememiz gerekiyor. Yani bu çıkmaz, bu çıkmaz diyerek değil. M E B kitabındaki her şey çıkabilir. O M E B kitabındaki her bir cümle sizin karşınıza gelebilir. Bunu söylemek istiyorum.
Kıymetli.
Aynen öyle.
Şimdi Buse, fen için çıkmış soruların öneminden bahseder misin bize?
Ben çözdüm çıkmış soruları. Ee, şimdi fende şöyle bir durum var. Y G S'de kırk soru vardı fende ve bizim e, A Y T konularımızdan da Y G S'de çıkanlar vardı böyle. Ben transformatör falan görmüştüm Y G S'de. Çok şaşırmıştım. Ya demiştim bunlar biliyorlar mıymış falan bunları demiştim.
Vardı.
Y G S'de çıkıyorlar mıymış falan demiştim yani. Bayağı şaşırmıştım.
E, Y G S soruları önemli bu konuda. E, ben hani Y G S'deki sorular da L Y S'deki sorular da aşağı yukarı aynı gibi yani. Aşağı yukarı zorluk dereceleri aynı. Bir de ben şöyle bir şey yaptım. Bunu da Bekir Avşar'dan mı öğrendim? Yani tam bilmiyorum nereden öğrendim. Bir kanaldan yine e, Ö A B T sorularını çözdüm.
Bekir Avşar.
E, Bekir Avşar mı? Ben aldım böyle bütün fen şeylerini, Ö A B T sorularını tek tek çıkarttım. Hatta bir tane e, kanal vardı. Bunları iki bin yirmiye göre düzenlemişti. Şu an aklıma gelmedi. Kaynak önerileri diye bir kanal mı? Öyle bir şey.
Hangi kaynak? Hangi kaynak kanal?
Hangi kaynak? Aynen o olabilir.
Hangi kaynak kanal?
Da çok takip ettim. Bu arada buradan da önermiş olayım.
Bayağı düzenlemişti.
Aynen. Onları çıkarttım böyle. Çok zor sorular. Özellikle kimyada falan çok bayağı zorlandığım sorular vardı. Ama güzel sorular. Yani e, diyelim ki mesela siz çok fazla zor bir kaynak çözmek istemiyorsunuz. O zaman Ö A B T sorularını alabilirsiniz. Yani hani onlar sonuçta Ö S Y M'nin sorduğu sorular ve az çok işinize yarayacağını düşünüyorum.
Bir de ben şöyle bir şey söyleyeceğim. O soruların tamamını değil. O soruların bizim müfredata uyumlu olan ayıklanmış olanları var.
Evet, evet.
Hocalar paylaşıyorsa tamamının e, çok sıkıntı olabileceğini düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Evet evet aynen. Hatta o düzenlediklerinde bile gereksiz zor sorular vardı. Çünkü onlar öğretmen alma sınavı sonuçta.
Aynen.
Hani bizim çok fazla işimize yarayacak sorular gibi durmasa da bazı soruları çok güzel e, ufkumuzu açıyor. Bunu söyleyebilirim.
Ama benzer sorular geliyor.
Evet.
Mesela iki bin on sekiz Ö A B T kimya testindeki soru iki bin on dokuzda gelmişti.
Ben o kadar incelemedim. Ben sadece böyle bütün soruları çıkarıp çözdüm ve hocalarıma sormaya çalıştım yapamadıklarımı ama mesela bak biyolojide falan gereksiz detay sorduğu sorular vardı. Yani o düzenlenmişte bile gereksiz detaylar vardı. Ya gereksiz bir detay gördüğünüzde, hiç duymadığınız şeyler gördüğünüzde üstünü çizebilirsiniz yani. Ya da işte onu biraz araştırın. Çok terimsel bir şeyse üstünü çizin geçin. Öyle çok hani e, zor sorularda takılı kalmanın bir anlamı yok.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Araya gireceğim, kusura bakma. Özellikle biyoloji dersinde o zamana kadar hiç duymadığınız bir bilgi varsa bir sınavda, bir soruda, bir öncülde yüksek ihtimalle o soru doğru oluyor. Benim çıkmış sorularda gördüğüm bu. Yani ilk defa bir şey görmüşsem genelde o doğru oluyor, o öncül.
Sen sanırım tahminlerinde bayağı iyisin. Bu soru atma şeylerinde falan bahsetmiştin.
Aynen, bayağı iyi. Ben bunu biyolojiden duymuştum geçen sene. Hani ilk defa gördüğünüz bir şey varsa acaba bu ne diyorsanız genelde o şık doğrudur demişti. A Y T Fen'e sen sınavda ne kadar süre verdin? kırk soruya.
Yani yirmi otuz dakika falandır herhalde. Tam emin değilim de. Şimdi A Y T Fen'de dediğim gibi ben çok fazla kaynak çözmeye zamanımı ayırdığım için ya belki gereksiz kaynaklarla çözdüm kabul ediyorum. Hani bu kadarına gerek yok ama yine de ben sağlama almak istedim işi. Böyle soruları aşağı yukarı benim gerçekten de hani fikrim olan sorulardı ve çok fazla takılmadım fen konularında. Matematikte birkaç tane soruya takılmıştım da fende mesela işte çözdüm böyle direkt. E, yirmi dakika falan almıştır ama sonrasında ben E, tekrardan iki üç kere daha çözdüm o soruları ve yedi tane dikkatsizlik yakaladım. yedi tane yani. Gerçi sınav anı çok önemli arkadaşlar. Sınav anını iyi yönetmeniz gerekiyor. Ben eğer tekrardan o soruları çözmeseydim ne tıp kazanabilirdim. Hacettepe tıpı geçtim zaten. Hiçbir şey yapamazdım yani. E, bu yüzden dikkatli çözmek de önemli tabii.
Şimdi Buse, sen bahsettin ya işte yedi tane yakaladım diye. Ben iki bin on dokuzda yedi tane soruyu dikkatten kaçırdım. Tekrardan dönmediğim için. Eğer dönseydim fene, bunların üç dört tanesini bile yakalasaydım ben bütün seneye kalmayabilirdim.
Evet. E, ben fene yirmi dakika falan ayırdım ama şöyle yaptım. Yani kafamdan şunu düşündüm. Ben şimdi hızlıca çözeyim. Tekrardan iki üç kere çözerim dedim. Bir soruya böyle beş dakika ayırsaydım o da olabilirdi. Onu da yapabilirdim ama öyle yaptığım zaman e, gereksiz e, zaman harcayacağım bir. İkincisi e, aynı soruyu bir kere gördüğüm için farklı yollardan düşünemeyeceğim. Yani yine aynı cevabı işaretleyeceğim ve yine o soruyu yanlış yapacağım. Bu yüzden hızlıca geçip böyle üstüne tekrar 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 dönmek lazım. Ve buna da sanırım şey deniyor. Tarama taktiği mi deniyor sorularda falan.
Ama tekniği.
Aynen turlama tekniği. Ben böyle hızlı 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 çözdüm. Tekrardan çözdüm. Nasıl geri döneceğim diye e, bir çözümsüzlüğü çok fazla önemsemedim ve yedi tane yanlış yapmışım arkadaşlar. Bu konuda e, çok fazla sorularda takılı kalmayın. Geçin o soruyu, tekrardan dönersiniz nasılsa diye düşünüyorum.
Yani adam dokuz on on birden beri çalışmış. Özellikle on biri sağlam geçirmiş.
Evet.
Mesela on ikide rahat etmiş yani.
E, ben konuları erken bitirdiğim için böyle bir şey yaptım. Yani mesela konularını ben Kasım ayında bitirdim. Kasım ayında bitirmezsin de Şubat ayında bitirirsin. Kendine üç dört ay daha fazla zaman verirsin ve bütün A Y T konularını halledersin. Ben buna da inanıyorum. Yani buradan böyle hani mezunlara işte sen dokuzda çalışmadıysan, onda çalışmadıysan yapamazsın gibi bir şey söylemiyorum. Ee, on bir,
Ya dokuz on aslında biraz, e, çok şey değil de on ikiye kadar tamamen boş gelmiş bir öğrenci sıkıntı yaşıyor gerçekten.
aynen dokuz onda öyle değil de tamamen boş gelen tabii ki zorlanabilir ama buradan on birler dinliyorsa iyice kulaklarını açsın <laughs> ve fen derslerine çok çalışsın çalışın arkadaşlar. Yani e, özellikle kimya, biyolojide konu, fizikte soru diyorum ben. Ben bunu savunuyorum.
Bir de on birlerde şu oluyor bize. Sen de görmüşsündür kendini on birdeyken. Adam on bir derslerini bir kenara bırakıyor bazıları. T Y'de çalışmaya başlıyor.
Evet, evet. Hatta okuldan birkaç kişi vardı. Konuları mesela çalıştığını sanıyor. Eline hemen T Y T matematik kitabını açıyor, T Y T çözmeye başlıyor. Ya şimdi sen yani konuyu tam halletmeden T Y T çözsen e, ne T Y T'yi anlarsın, ne oraya kafan iyice e, gider, ne de A Y T'yi halletmiş olursun. on iki sınıfa geldiğinde ben bunların hepsini tekrardan gözlemledim. T Y T'si böyle e, düşük ilerledi. Yani on birden beri çalıştığı halde T Y T'si altmış falan oldu. A Y T'de de hiçbir şey yapamadı ve şu, bu sene mezuna kaldı. Yani bu yüzden de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. A Y T on birinci sınıf konularınız tam olmadan T Y T falan çalışmayın. Yani tam olduğunu hissediyorsanız çalışabilirsiniz.
on birler için değil mi?
Aynen öyle.
Tam olduğunu hissediyorsanız çalışabilirsiniz. Eyvallah, ona bir şey demiyorum. Yani ben mesela tam olana kadar, ya tam olduğunu hissettiğimde bile çalışmaya devam ettim on birinci sınıf konuları. Çünkü dediğin gibi bizim müdürümüz ve e, üst dönemler falan çok fazla bunu söylüyordu bize. Diyordu ki bakın diyordu, on birinci sınıfta fen dersleri çalışın. Yani fen derslerine çok fazla ağırlık verin. Çok işinizi kolaylaştırır falan diyordu ve ben bunu dinledim yani. O yüzden hani öğretmenlerin söylediği sözlere kulak verin, işte derece öğrencilerini dinleyin. E, sadece beni değil başka hikayeleri dinleyin. Onlardaki her şeyi ortak bir paydada birleştirip bu şekilde ilerleyin. Sadece benim dediklerimi veya sadece başkasının dediklerini yapmayın. Etraftan bilgilerinizi toplayın. Kendi ve mantık süzgecinizden geçirin ve kendinize uygun neyi varsa onu yapın. Ama şunu söylemeliyim. Burada bütün herkes ortak birleşir. Kazanan veya kazanmayan. on birde eğer sen konularını bir kenara bırakıp T Y T çalışıyorsan T Y T falan bakmayın yani. Bakın da çok fazla zamanınız varsa bakın.
Ben şunu söylüyorum. on biri hallettiğini düşünüyorsan, yani on biri iyi götürüyorsan, biraz zamanı kalıyorsa bak.
Evet.
Ama senin on bir eksik dururken bakma yani T Y T'ye.
Evet. Aynen öyle. Ben de senin gibi düşünüyorum. Hata edersiniz. Zamanınız gider yani. Boş boşuna.
Buse, verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
Umarım beni dinleyenlere bir şeyler katmışımdır. Ee, daha fazla ayrıcalık istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Bunlar reklamını da yaptı.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar bugün konuğumuz Buse'ydi. İnşallah sizler için güzel bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.